Herkese selamlar. Ekonomi, finans, yatırım kanalıma hoş geldiniz. yüz doksan aboneye ulaştığımızı görüyorum ben burada. İki hafta içerisinde yüz doksan aboneye ulaşmak benim için güzel bir başarı açıkçası. İlerleyen zamanlarda daha güzel içerikler çıkarmayı ve daha güzel abone sayılarına ulaşmayı hedefliyorum. Tabii bunun katkısı sizlerle beraber olacaktır. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet, videomuza eğer dönersek sizin de haberiniz eminim ki vardır. E, S S K ve Bağkur emeklisine ek zam e, verildi diye. Biliyorsunuz ki zam oranı biraz daha düşük kalmıştı. Ki ek zamla beraber en düşük emekli aylığının on bin lira civarında olduğu yazılıyor. E, on bin lira şu anki enflasyona göre yani çok düşük bir e, maaş olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bunu ki herkes biliyordur ama insanlar halinden memnunsa bir şey diyemeyiz. Lakin e, normal şartlarda baktığımız zaman on bin lirayla geçim e, çok sıkıntılı olacaktır. Bunun haberini böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi de e, temettü emekliliği mi, S S K emekliliği mi, bunu biraz kıyaslamak istiyorum. Bunu neden kıyaslamak istiyorum diye sorarsak kendimize. Yani siz seneler boyunca çalışıyorsunuz ve S S K, Bağkur primi ödeyerek e, emekli oluyorsunuz bir yerden sonra. E, o, o yıllar boyunca mesela çalıştığınızı e, emeklilik için bir para ayrılıyor sizden. Maaşınızdan her ay vergi kesiliyor. E, şimdi biz mesela kendi maaşımızdan e, ayırdığımız T L tutarlarında temettü hisselerine yatırım yapsaydık nasıl kazançlar elde edebilirdik? Birazdan onları açıklamaya çalışacağım. Özellikle beş yıl boyunca mesela sadece cüzi miktarda yatırım yaparak nasıl e, kazançlar elde edebiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım ve ilerleyen süreçlerde mesela siz kartopu etkisini de kullanarak yatırımlara devam ederseniz temettü hisselerinde emekli aylığından bence çok daha yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Bunu birazdan göstermek istiyorum sizlere. Dilerseniz ilk başta Borsa İstanbul'un endeksine bakalım. Endeksimize bakarsak eğer, ben zaten genellikle şu çizdiğim grafiğe bağlı olarak hareket ederek anlatıyorum. Burada da mesela sekiz bin seviyesini eğer korursak ilerleyen süreçlerde de yükselişe doğru geçiş yapabilir. Lakin bu şunu da belirtmem lazım. Temettü hisselerine yatırım yapan bir kişinin lot miktarına bakması lazım. Yani bu ne demek oluyor? Siz eğer yatırım yapıyorsanız T L cinsi değerine değil de lot miktarına bakıp ne kadar daha fazla lot arttırabilirim bunu düşünmeniz lazım. E bunun da en kolay yöntemi borsanın açıkçası düşmesi. Yani borsa düştüğü zaman sizin sevinmeniz gerekiyor. Eğer temettü hisselerine e, yatırım yapıp temettü emekliliği gibi bir hayaliniz varsa sizin aslında beklentiniz e, borsanın biraz daha düşmesi ve siz daha çok alım yaparak lot miktarınızı en maksimum seviyesine çıkarmaya planlamanız lazım. Veya arada borsanın mesela düşüş yaşayacağı dönemlerde belki alsat yaparak temettü hisselerinde miktarınızı arttırabilirsiniz. Tabii bu da takip vesaire gerektirdiği için siz pasif olarak eğer yöneteceksiniz temettü hisselerini alım yapmayı, her ay düzenli olarak almayı ve borsanın da düştüğü dönemlerde özellikle daha fazla almayı hedeflemeniz lazım. Şu anda endeksin grafiğini göstermemin sebebi birazdan anlatacağım hisseleri mesela araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bilgi amaçlı çekiyorum onu. Ama bunun mesela endeks düşüş yaparsa hani o hisselerde daha güzel fiyatlara geleceği için daha güzel alım yerleri oluşturabilir ilerleyen süreçlerdeki yıllara nazaran baktığımızda. Eğer mesela endekste düşüş yaşanırsa birazdan anlatacağım hisselerde de illaki düşüşler olacağı için daha güzel kademeli alımlar yapılabilir. Daha sonrasında ise alım miktarı daha fazla olacağı için lot miktarı olarak baktığımızda ilerleyen yıllarda temettü verimi daha yüksek olacaktır. Dilerseniz hisselere bir bir bakmaya geçebiliriz. Tabii öncesinde bu hisseleri nereden seçtiğimi de anlatmak istiyorum sizlere. E, K A P'taki Borsa İstanbul endeksinde kullanarak seçim yaptım. Bu linki de açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz endeksleri de burada inceleyebilirsiniz. E, lakin endekslerin açılımını burada açıklamasını vesaire yapmayacağım. Sadece e, temettü endeksinden hangi hisseleri seçtiğimi birazdan açıklamaya çalışacağım. Onları da nereden seçtiğimi burada söylemek istiyorum. Burada mesela endekslere baktığımız zaman biz temettü yirmi beş, yani yirmi beş şirketten oluşan temettü şir- şirketlerini görebiliyorsunuz. Bunun bir de bir üst versiyonu var. Bist temettü diye geçiyor. Bu da temettü hisselerinden oluşuyor. Ama yirmi beş şirketten daha fazla şirket bulunuyor. Bunlara mesela baktığınız zaman direkt yönlendirmesini yapıyor zaten. Bu şirketleri de <clears throat> dilerseniz inceleyebilirsiniz. Ondan sonrasında yatırım yapmak isterseniz yatırım yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış ve araştırmanızı tamamıyla kendiniz yapmanız lazım. Yatırım tavsiyesi değildir. beş yıllık olarak alım planlama yaptığımız için iki bin yirmi dört yılından beş yıl geriye gidersek biz iki bin on dokuz yılında mesela asgari ücret bazında ben yatırım yapmayı planlıyorum diye kendime bir kıstas belirledim. Siz de kendiniz tutarı farklı yapabilirsiniz ama biz mesela baktığımız zaman Ocak ayında asgari ücretin iki bin lira civarında olduğunu görebiliyoruz net tutarın. Şimdi dilerseniz hisselere bir bir geçelim. dört tane hisse söyleyeceğim size. Bu hisseleri de araştırma yapabilirsiniz açıkçası. İlk hissemize geçersek ben Doğuş Otomotiv'in güzel bir temettü hissesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunun sebebi de hem arttırdığı karları hem de temettü verimi çok yüksek. Geçen sene de zaten birden fazla kez temettü vererek yatırımcılarını sevindirmişti açıkçası.
Şimdi biz burada tarihleri ayarlarsak beş yıl öncesinden geriye giderek nasıl alım yaptığımızı mesela örnekleme açısından bakmak istiyorum ben. Ocak iki bin on dokuz tarihine gidersek on yedi Ocak'a gidiyoruz. Bugün de zaten on yedi Ocak tarihinde bu videoyu çekiyorum. Her bir hisseye beş yüz adet aylık olarak alım yapmak istiyorum ben. Asgari ücret çünkü iki bin T L idi ve bir asgari ücret tutarında her ay alım yaparak bakalım portföyümüz nereye gelmiş olacak, ne kadar harcama yapmış olacağız bunu görmek için. Alım yöntemini isterseniz burada değiştirebilirsiniz. Ayrıca bunun linkini de açıklamalar kısmına koyacağım. Hisse kodunu girerek, başlangıç tarihini de belirleyerek, alım yöntemini değiştirerek, alım tutarlarını vesaire görerek burada e, detaylı olarak e, temettü verimini vesaire görebilirsiniz. Ne kadar portföyünüzün büyüdüğünü görebilirsiniz. Şimdi e, tekrardan hissemize dönersek eğer, alım yöntemini mesela günlük lot, aylık lot, aylık T L ile alım vesaire yapılabilir. Ben ama dediğim gibi aylık T L ile alım yaparsam aylık tutarı da mesela dört hisse seçtiğim için beş yüz T L olarak belirledim ben. Çünkü iki bin T L'lik bir bakiyemiz olduğunu varsayarsak her ay asgari ücret tutarında yatırım yaptığımızı. Burada tekrardan temettü ile lot alımı yaptığımı varsayıyorum ben. Çünkü e, portföyü kartopu etkisi yaratmak istiyorsanız eğer sürekli temettü, gelen temettüleri de yemeden, başka bir yerlere harcamadan eğer biriktirirseniz ve aynı şirketlere yatırım yaparsanız bu artık kartopu etkisi yaratarak elinizdeki portföyün değerini muazzam şekilde arttırmış olacak ve şöyle düşünün, sizin on tane lotunuz var diyelim. Şirkette bir lot her sene veriyor temettü bazında bakarsak. Elinizde şu an on bir lot oldu. Öbür sene baktığımızda on bir lot üzerinden temettü alacaksınız. Ve bu şekilde böyle üstel bir şekilde artmış oluyor. E, alımların enflasyon oranını da yıllık arttırsın dedim ben burada. Bu seçeneği seçtim. Çünkü enflasyon farkını da koyarak beş yüz T L'nin hani katlanmasını alım tutarı bazında yapmak istiyorum. Çünkü asgari ücret vesaire de artıyor. Aslında asgari ücretin daha fazla arttığı belli baktığımızda. Mesela son alımda beş yüz T L bin dört yüz yetmiş yedi T L olmuş oluyor aylık olarak bakarsak. Bu tabii ki aylık tutarı vesaire değiştirebilirsiniz. Ben örnekleme açısından böyle bir şey yaptım. Şimdi hesapla dediğimiz zaman yatırılan toplam tutarın elli bir bin altı yüz otuz altı T L olduğunu görebiliyoruz biz. beş sene boyunca Doğaç hissesine her ay boyunca beş yüz T L yatırırsak ve e, tabii ki yılların getirdiği enflasyonla beraber bu alım tutarı da yükselecektir. Sonra baktığım zaman mesela yatırılan toplam tutarın enflasyona göre değerine bakarsak üç katına çıkmış oluyor beş sene boyunca. Yani iki bin on dokuz yılında siz bir elinizde elli bin T L varsa yaklaşık olarak iki bin yirmi dört yılında yani TÜİK'in verilerine göre hesaplanmış bir değer olduğu için bu aslında normalde daha da fazla diye söyleyebilirsiniz. Şu an yüz kırk sekiz bin T L civarında etmiş oluyor. Yani üç katı bir enflasyon varmış.
Yatırılan toplam tutarın dolar cinsi değerini görebiliyorsunuz burada. E, doların da enflasyon olduğunu sakın unutmayın. Yani dolar tutarak da enflasyondan kaçınmamış oluyorsunuz. Tabii T L tutarak daha fazla enflasyona maruz kalıyorsunuz. Lakin doların da bir enflasyon olduğu için mesela o gün dolar alsaydım ben dört bin beş yüz yirmi dokuz T L dolar almış olacaktım. Ve bugünkü dolar değeri onun beş bin iki yüz elli altı dolar olması lazım ki aynı alım gücüne sahip olsun. Burada lot başına maliyetini göstermiş. on yedi T L olarak e, gösteriyor. Dolar cinsi maliyetini göstermiş. Bitiş tarihindeki güncel e, değere baktığımız zaman bakın kaç kat artmış oluyor. yedi yüz elli üç bin T L olmuş oluyor. Şimdi hesaplarsak eğer diğer hisseler için de böyle hesaplayacağım. Biraz uzun bir video olacak ama e, emek verdiğimi ve bilgi açısından güzel olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, şuraya yanlış girdik tabi. Tam verileri girelim. Yaklaşık on dört kat artmış e, portföyümüzün değeri. Temettüleri de ekledik. E, yani olabildiğince aylık olarak alım yapıyoruz. Bakın hiç e, hisse fiyatına bakmıyoruz. E, ay sonu geldiği zaman alım yapıyoruz ya da ay başı geldiği zaman alım yapıyoruz. Maaşımızı aldığımız zaman vesaire diye düşünebilirsiniz bunu. Yani olabildiğince pasif yönetimle e, bu kadar katlanmış oluyor, on dört kat. Tabii ki ilerleyen süreçlerde bu, bu şekilde artar mı artmaz mı? Burası muamma. Ama araştırmanızı yaparak böyle şirketler bulabilirsiniz. Yatırımlık. Ondan sonrasında devamını incelersek eğer bitiş tarihindeki kadarki toplam temettü tutarı. Mesela toplam temettüye baktığımız zaman beş yıl boyunca doksan bin lira civarında temettü almışız biz toplamda. Yatırdığımız para kaçtı? elli bir bin altı yüz otuz altı T L. Ama biz toplamda doksan bin T L temettü almış oluyoruz ve her sene bu aslında tabii ki şirketlerdeki e, herhangi bir kötü durumda vesaire temettü vermeme gibi durumu da olabilir. Lakin e, çoğunlukla temettü ödemesi vesaire yapılıyor eğer temettü hissesi ise. Her sene siz lotları tuttuğunuz zaman temettü ödemeleri de gelecektir. Ee, tabii ki bazı dönemleri vesaire var. İşte Mart aylarıdır, Kasım aylarıdır ya da yaz aylarından biridir. Her ay gelmiyor ama siz e, gelen temettüyü her ay kullanacak şekilde de bölebilirsiniz. Burada dilerseniz temettü getirisine bakabilirsiniz. Mesela nasıl e, T L cinsi artmış. İlk başta mesela beş yüz T L'lik yatırım yaptığımız için biz e, temettü miktarı bu kadar. Ondan sonrasında her ay yatırım yapıyoruz ya, beş yüz seksen altı T L getirmiş mesela ilk sene iki bin on dokuz yılında. Ondan sonrasında baktığımız zaman iki bin yüz otuz iki lira getirmiş. Sonrasında iki bin üç yüz on dört lira getirmiş. Bakın bu gelen temettüleri de hep hisseye ekleyerek kartopu etkisiyle beraber portföyümüzü büyütmüş oluyoruz. Sonrasında on bin dokuz yüz yirmi dört T L'ye çıkmış. Sonra bir düşmüş. Ee, geçen sene mesela çok fazla temettü verdi Doas hissesi. yirmi bir bin dört yüz yirmi. Ondan sonra mesela e, Ağustos ayında yirmi sekiz bin sekiz yüz elli iki vermiş ve son olarak da Kasım ayında on beş bin lira temettü vermiş. Bakın sadece geçen senenin yani iki bin üç, iki bin yirmi üç yılının temettüsünü hesapladığım zaman Doas hissesinde ne kadar yapıyor? sekiz yüz elli iki on beş bin. Evet, sadece geçen sene altmış beş bin iki yüz yetmiş iki lira temettü gelmiş oluyor bu hisseleri elimizde tutarak. Biz başta zaten e, toplam tutarı ay boyunca yatırım yaparak elli bir bin lira yatırmışız toplam tutar olarak baktığımızda. Yani çok küçük cüzi miktarlarda ve pasif yönetim olarak hani her ay elinize geçen küçük bir parayla temettü hissesi alarak e, elde edilen gelir mesela bu şekilde olmuş oluyor. Hani ben bunu açıkçası şeyle de kıyaslamak istedim. Şimdi S S K geliri vesaire on bin T L olarak en düşük maaş belirlendiği için hani e, eğer temettü yatırımı vesaire yaparak insanlar kendi emekliliklerini de elde edebilirler. Tabii ki burada daha iyi getiriler de olabilir. Lakin e, bu da güzel bir emeklilik sistemi diye ben düşünüyorum açıkçası temettü emekliliğini. Burada mesela dolar getirisini vesaire de görebiliyorsunuz. Tabii ki T L cinsi getirisini kapatmam lazım benim. Dolar cinsi temettü getirisini görebilmek için. E, dilerseniz açıklamalar kısmından linke ulaşarak bunu videoyu e, kendiniz de izleyerek e, ayarlarını vesaire nasıl girdiysem girebilirsiniz ve siz de görebilirsiniz. Yan tarafta mesela satın alınan hisse, temettüden kazanılan hisse, çünkü temettü ile de alım yapıyorduk biz. Sermaye arttırımı varsa onu da ekliyor buraya. Mesela baktığınız zaman biz totalde iki bin iki yüz yedi tane hisse almışız kendi paramızla. sekiz yüz sekiz adet hisse de temettüden gelmiş oluyor. Hani biraz daha mesela yıllar geçtikçe bu temettüden alınan hisse sayısı satın alınan hisse sayısından daha da fazla olacak. Çünkü her sene aldığımız temettü miktarı e, elimizdeki lot sayısı kadar arttığı için daha da kartopu etkisi yaratarak büyütmüş oluyor. Burada portföyün değerini vesaire görebiliyorsunuz. Dolar cinsi, T L cinsi olarak. Yani detaylı olarak mesela inceleme yapabilirsiniz daha sonrasında. En sonunda yedi yüz elli üç bin T L'ye ulaşmış oluyor portföyün değeri. Birikilen lot miktarını mesela burada görebiliyorsunuz. Burada da hisse fiyatını göstermiş. Doas hissesinin fiyatı son olarak iki yüz elli T L olarak almış. Bir gün geriden geliyor bu siteye baktığımızda. Bu en son kısımda mesela temettü ve sermaye arttırımları varsa bunların tarihlerini detaylı olarak yazmış. Hatta sizin girdiğiniz tutara göre ne kadar temettü alındığını lot olarak söylemiş. Temettü tutarı ne kadar, ondan sonra temettüyle alınan lot miktarı mesela ayrı ayrı söylemiş. En son mesela bizim baktığımız zaman temettü olarak on beş bin lira almış oluyoruz. Temettü tutarıyla alınan lot da elli dokuz olmuş oluyor. Aynı gün içinde temettü alırsak eğer.
Dilerseniz ikinci hissemize hemen geçelim. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Ben ikinci hisse olarak Galata Wind'i seçtim. Çünkü ilerleyen süreçlerde baktığımız zaman rüzgar enerjisini kullanan şirketler, e, yeşil enerji ve e, yenilenebilir enerji sistemleri konusunda iyi e, ön ayak olduğunu düşünüyorum ben Galata Wind'in. Hem yatırım bazında bakarsak hem de karlılığı bazında bakarsak, bir de temettü endeksinde olduğu için e, temettü veriminde ilerleyen yıllarda artacağını ben düşünüyorum. O yüzden e, küçük cüzi miktarlarda yatırım yaparak e, hisselerde tutulabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Burada Galata Wind'in şöyle bir şey söylemek istiyorum. iki bin on dokuz tarihinde alım yaparsak diye ayarlarsak bu sitede e, Galata Wind'in zaten halka arzı mesela e, yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinde olduğu için bu tarihten itibaren hisse fiyatı neyse ona göre hesaplama yapacaktır. Mesela biz tekrardan her ay beş yüz T L alım yaparak ne kadar kazanmışız onu görebiliriz burada. Yatırılan toplam miktar tabii ki yıl bazında daha az olduğu için iki bin yirmi bir yılından itibaren mesela yatırılmış gibi hesaplayacak bu. Daha az olacaktır. yirmi sekiz bin lira civarında yatırım yapmışız. Totalde altmış sekiz bin lira kazanmışız. O günkü mesela enflasyon değerine bakarsak hemen hemen enflasyon kadar getirmiş oluyor aslında. Hatta bakarsak belki enflasyonun altında bile kaldığını aslında düşünebiliriz. Çünkü enflasyon e, TÜİK'in verilerinden daha yukarıda olduğundan dolayı. Ama şu anda şunu düşünebilirsiniz. E, ilerleyen süreçlerde mesela daha güzel yerlere gelebileceği için yatırım yapmaya hala devam edebilirsiniz. E, yatırımdan vazgeçmemek lazım çünkü e, sürekli yatırım yaparak e, kartopu etkisini yakalamak lazım. Evet, şu an devam edersek temettü getirisine vesaire bakarsak zaten yeni halka arz olmuş aslında, çok da yeni sayılmaz. Lakin üç senelik bir firma olduğu için e, Borsa İstanbul'da işlem gören temettü getirileri de az olacaktır diğer şirketlerine nazaran bakarsak. Mesela ilk başta iki bin yirmi iki yılında elde ettiğimiz temettü üç yüz yetmiş lira olacakmış. Sonrasında bin liraya çıkacakmış. E, sonrasında beş yüz yetmiş liraya çıkacakmış. E, İlerleyen tabii ki yıllarda bu daha da fazla olacaktır. Çünkü e, bu şirketin önü açık olduğu için hani yenilenebilir enerji firmalarında zaten çok büyük bir e, katkı payları vesaire var. Bütün e, ülkelerde zaten yenilenebilir enerji e, alanlarına yatırım yapmaya başladığı için bu firmalar da değerlenecektir diye ben düşünüyorum. Burada detaylı olarak zaten az önce anlattığım gibi görebilirsiniz. E, ondan sonra en alt kısma geçersek burada sermaye arttırımını görebiliyoruz. E, temettülerini görebiliyoruz mesela.
Mesela bu geçen sene içerisinde iki bin yirmi üç içerisinde iki adet ayrı ayrı temettü vermiş. Bir Mayıs'ta vermiş, bir de Aralık ayında vermiş. Burada alınan not miktarlarının temettü cinsinden görebiliyorsunuz. Şimdi diğer hissemize geçelim. Diğer hissemiz Tüpraş seçtim ben. Zaten çok bilindik bir temettü şirketi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Lakin iki bin yirmi yılı e, Covid itibariyle mesela geçen seneye göre e, şirket temettü vermemişti. E, geçen seneden itibaren temettü vermeye başladı ve ilerleyen süreçlerde de hidrojen enerjisiyle alakalı güzel dönüşümleri var. iki bin elli yılına göre planlamalar yapılıyor mesela. O yüzden yatırım olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. Önü açık bir firma ve Koç ailesine de ait ortaklığı olduğu için güzel yönetildiğini düşünüyorum ben. E, aynı şekilde alım yaparsak biz beş yüz T L ile yatırılan toplam tutarın elli bir bin altı yüz yirmi sekiz T L olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten hemen Doğaç'ta da aynı olacaktır. Çünkü bu da aynı şekilde on yedi Ocak iki bin on dokuz tarihinden alım yapmaya başlarsak beş yüz T L ile tam beş yıl boyunca hemen hemen tutarlar aynı olacaktır. Burada mesela daha sonrasına bakarsak bitiş tarihindeki güncel değeri üç yüz bir bin T L olmuş. Enflasyon değeri zaten yüz kırk sekiz bin, aynı Doğaç'taki gibidir. Enflasyon iki kat geçmiş olduğunu görebiliyoruz burada temettü hissesi olarak e, Tüpraş'ın. Yani enflasyona karşı da korumuş oluyor. Ayrıca e, temettü getirisi de yüksek olduğu için emeklilik sistemi oluşturabilirsiniz kendinize ve çok cüzi miktarlarda yatırım yaparak bunu yapıyorsunuz. Ve pasif yönetim olduğu için de her ay düzenli olarak almaya devam ediyorsunuz. Hani Borsa İstanbul düşüş yaptığı zaman da daha güzel alım yapıyorsunuz. Yani tamamen mentalite aslında lot miktarını arttırmak, e, yatırımlara devam etmek ve e, ilerleyen süreçlerde de ya temettü portföyünü farklı e, belki konut olabilir, belki araba olabilir, bir şey çevirmek ya da e, gene tekrardan temettü getirileriyle yaşamak aslında. Mesela burada incelemelerini vesaire yaparsak dediğim gibi Covid on dokuzdan dolayı e, daha sonrasında temettü dağıtmamıştı e, yaklaşık üç yıl boyunca. iki bin on dokuz yılında mesela temettü dağıtmış. Burada e, güncel olarak mesela baktığımız zaman beş yüz T L ile alım yaptığımız için Nisan ayında mesela yüz kırk bir T L e, temettü dağıtmış oluyor. Yani dört ay biz dört ay boyunca biz beş yüz T L beş yüz T L eklediğimiz için iki bin T L'lik portföyümüz olmuş olacaktı. yüz kırk bir T L'de bize temettü olarak geri verecekti. Daha sonrasında Covid'den dolayı temettü vesaire dağıtmadı ve iki bin yirmi üç yılında iki kere temettü dağıttı. Onu da görelim. Yaklaşık olarak on bin lira temettü vermiş olacaktı Mart ayında ve E, Ekim ayında da on üç bin üç yüz yetmiş beş lira bize temettü ödemesi yapacaktı. Yani beş yıl boyunca temettü hisselerini tutarsanız zaten ana paranın kendisini çıkarmış oluyor. Portföyün değeri de artmış oluyor ayrıca. Yani sadece temettülerle bile ana parayı elde edebiliyorsunuz aslında beş altı yıl içerisinde e, geri ödemesine bakarsak. Burada mesela sermaye artırımından kazanılan hisse sayısını görebiliyorsunuz. Çünkü iki bin yirmi üç yılında bedelsiz verdi. E, sermaye artırımı aslında e, temettü emekliliği düşünen insanlar için güzel bir fırsat. E, çünkü lot sayınız artıyor. Lot sayınız artarsa da sizin elinizdeki cüzi miktarlarla daha güzel yatırım yapabiliyorsunuz. Çünkü e, hissenin likiditesi artmış oluyor. Çünkü şöyle düşünün. E, yaklaşık diyelim ki bir hisse bin T L diyelim. Herkes alamıyor o bin T L'yi, e, o hisseyi. Çünkü elinizde beş yüz T L var. Ve e, bu hisse mesela diyelim ki yüz T L'ye bedelsiz oldu diyelim. Yani hissenin yeni fiyatı e, o yüz T L olsun ve sizin elinizde beş yüz T L vardı. Artık şirkete yatırım yapabiliyorsunuz beş yüz T L ile. Daha likidite olmuş oluyor yani bedelsiz sermaye artırımıyla beraber. Buradaki lot miktarını da görebiliyorsunuz zaten. Satın alınan lot miktarı üç yüz seksen sekiz adet, yüz beş adet, yani üçte birini aslında temettüden kazanmış oluyoruz ki temettü üç sene boyunca vermediğini söyleyeyim size. Burada hisse fiyatını vesaire görebilirsiniz. Zaten şurada mesela neden bu düşüş var diye merak ederseniz baktığımız zaman sadece sermaye artırımından kaynaklanan bir düşüş. Yani e, hisse fiyatının e, düştüğünü vesaire düşünmeyin açıkçası. Zaten buradan da görebiliyorsunuz sermaye artırımından kaynaklı bir e, hisse fiyatında değişiklik görebiliyorsunuz. Dilerseniz dördüncü firmamıza geçelim hemen. Dördüncü firmamıza geçersek eğer, ben burada İşmen'i almak istedim. Bunun sebebi de hem güzel temettü vermesi hem de Borsa İstanbul gibi kurumların var olması sürecince bu firmaların da değerli hale gelmesi. Çünkü şöyle düşünün, işlem adedi vesaire arttığı sürece bu tarz kurumlar e, karlılığını arttıracaktır. Ve insanlar işlem yaptıkça bu tarz kurumların temettü verimi de artacaktır. Çünkü daha fazla kar elde edeceği için yatırımcılarına da daha fazla temettü vermiş olacaktır. İşmen e, uzun adına da bakabilirsiniz zaten. İş yatırım menkul kıymetler diye geçiyor. Yani bir yatırımcı ya da herhangi bir kişi alsat yaptığı zaman oradaki komisyondan e, ve diğer e, işlemlerden İşmen e, kar alıyor burada. E, şimdi tekrardan alım tutarına beş yüz T L olarak girmişiz. Zaten aynı sistem aynı şekilde devam ediyoruz. Aylık T L ile alım ve iki bin on dokuz yılında başladığımız e, alım tutarına e, tekrardan aynı tutarı mesela e, yatırılmış olacak elli bir bin yedi yüz on altı T L. Enflasyon değerinin zaten aynı olmuş olacak. Bitiş tarihindeki güncel değere baktığımız zaman yedi yüz yirmi beş bin T L güncel portföyümüz olacak. Yani bu da doas kadar getirmiş oluyor aslında. yedi yüz yirmi beş bin T L dersek elli bir bin yedi yüz on altı, on dört kat getirmiş oluyor beş yıl boyunca ve bunu pasif yöneterek yapıyorsunuz. Yani herhangi bir takip edeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım yok. Her ay sadece cüzi bir miktar belirleyerek alım yapıyorsunuz ve bunu sadece beş yıl boyunca yaptığınız için açıkçası daha uzun yıllarda yaparsanız, hani emekli olana kadar öne, e, mesela yaptığınız varsayarsak muazzam bir emeklilik e, fırsatı çıkarmış oluyor diyebilirim. E, burada diğer verilerini görebilirsiniz. Hani önceki elli günlük hisse fiyatı ne kadarmış, iki yüz günlük hisse fiyatı ne kadarmış vesaire, bunları takip edip zaten e, güncel alımları vesaire kademeli olarak yapılması faydalıdır. Çünkü en tepeden de girmemek lazım. Yani temettü hissesi olsa bile güzel alım yerleri belirlemek lazım. Burada mesela tekrardan temettü getirisine vesaire bakarsak güncel olarak her sene temettü verdiğini görebiliyoruz ve burada e, grafiğin sabit bir e, grafik değil de yukarı doğru attığını görebilirsiniz. Çünkü elimizdeki lot miktarı artacak ve e, gelen temettülerle beraber de e, ekleme yapacağımız için e, elde edeceğimiz temettü getirisi artmış olacak. Sermaye artırımından da zaten yani muazzam bir e, hisse almışız lot miktarı olarak. Burada detaylı olarak temettü getirilerini ve sermaye arttırımını her e, çoğu şirket geçen sene mesela sermaye arttırımı yaptı. Enflasyondan dolayı vesaire e, ödedikleri sermaye, ödenmiş sermayeler çok düşüktü çünkü bedelsiz vermeleri mantıklıydı. Evet, videomu bu şekilde bitirmek istiyorum açıkçası. dört portföylük e, temettü emekliliğini konuşmaya çalıştım ben. Siz de kendiniz mesela araştırma yaparak kendi portföyünüzü, e, kendi şirketlerinizi seçebilirsiniz. Bu portföyün sayısını beş yapabilirsiniz, on yapabilirsiniz ya da iki yapabilirsiniz. Alımları mesela daha da değiştirebilirsiniz. Burada sayıları değiştirerek e, güncellemeleri bakabilirsiniz. Ben ama genel olarak baktığımız zaman e, S S K ve Bağkur emeklisine ek zam verildi diye bir haber yapıldığı için böyle bir e, video çekmek istedim açıkçası. Videoyu tekrardan bu sayfayı açarak e, bitirmek istiyorum. Yani o, yıllar boyunca çalışıp e, emekli olmaya hayal etmek bence çok mantıklı değil. Kendi yatırımlarınızı yapıp kendi paranızı yönetip e, kendinize farklı bir emeklilik sistemi de kurmanız gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, kendi düşüncem tabii ki. İlerleyen süreçlerde çünkü e, kendiniz emekli olduğunuz zaman büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, ki burada da görülebiliyor. on bin T L e, çoğu kişiye yetmeyecektir. E, tabii benim kendi düşüncem, hani insanlar nasıl yaşıyor e, bilmiyorum. E, burada dört hisseyle beraber bir temettü portföyü oluşturmaya çalıştım. Uzun da bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer sorunuz, e, önerileriniz varsa yorumlar kısmında bana e, sorabilirsiniz.
Yani temettü hisselerini ve temettü yatırımcılığını araştırabilirsiniz. Dediğim gibi burada önemli olan e, lot sayısını arttırmak, lot sayısını arttırmak, tekrardan tekrar ediyorum, lot sayısını arttırmak ve borsanın düşüş olduğu yerlerde e, alım yaparak, daha da fazla alım yaparak lot sayısını arttırmaya çabalamanız lazım eğer temettü emekliliği e, düşünceniz varsa. Zaten ilerleyen süreçlerde kar topu etkisi yaratacağı için e, daha da kolay olacaktır. Evet, videomuzu böyle bitirebiliriz diye düşünüyorum. Esenle kalın. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bilgi amaçlıdır. Ee, hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.